Merhabalar hanımlar, çok sevilen Fulya Feracemizin stokları güncellendi. Ürünümüz birinci sınıf dokuma kumaştan üretilmiştir. Boy uzunluğumuz yüz kırk santimdir. Deri detaylarımız mevcuttur. Seyyar kemerlidir. Ben kemerini arkadan bağlayarak kullanmayı tercih ettim. Siz dilerseniz ön kısmından da bağlayarak kullanım sağlayabilirsiniz. dört renk seçeneği ve büyük bedenleriyle birlikte satıştadır. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya D M üzerinden ulaşabilirsiniz.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Yeah.